Bu hafta Cuma namazı ile ilgili hutbede Zuhr i ahir namazını kılmamız gerektiği söylendi. Cuma suresi 10. ayette Allah bize namazı kılar kılmaz yeryüzüne dağılıp nasibimizi aramamızı emretmesine rağmen hutbede aksi söyleniyor. Zuhr i ahir kılmalı mıyız ve bu namazın kılınmasının sebebi nedir?
Valla bundan sonra bu tip şeyler herhalde çok duyacaksınız. Çünkü milletin zihni iyice karıştı. Eskileri koruyabilmek için her şeyi duyacaksınız ama bu konularda çok dikkatli olmak lazım. Evet, Mehmet Türkmen dediği gibi Allahü Teala ayet-i kerimesinde diyor ki Estağfirullah, feyda kudiyetis salatu, namaz kılındı mı? Ki iki rekatlık olan namaz. Fenteşiru fil ard, yeryüzüne dağılın. Vebtegu min fadlillah, ve Allah'ın ikramından arayın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle yapardı. Namazdan sonraki iki ya da dört rekatlık şeyi evinde kılar ya da başka bir yerde kılar. Mesela Abdullah İbni Ömer de öyle yapardı. Ya da kılmaz. Zannedersem Buhari'de bir rivayet var. Şam'da Cuma günü Cuma namazı kılındıktan sonra sahabeden birisi namazdan sonra işte bizden burada yapıldığı gibi namaz kılmak istemiş. Muaviye ona mani olmuş, demiş ne yapıyorsun böyle? Biz peygamberimizden böyle bir şey görmedik. Ya biraz konuş ya da çık yürü, ondan sonra kılacaksan kıl. Yani çünkü ayetin emri yerine gelsin. Namaz tamamlandığı zaman yeryüzüne dağılın diye. Zuhr-i ahir'in kılınmasının caiz olduğunu söyleyenler dikkatli bir şekilde Ömer Nasuhi Bilmen'in İslam ilmihalini dikkatli bir şekilde okursanız Ömer Nasuhi Bilmen orada Zuhr-i ahir'in kılınmamalısının daha uygun olduğunu yazdıktan sonra Zuhr-i ahir nasıl kılınır diye anlatıyor. Onu anlatırken uzun uzun anlatıldığı için o küçük bir cümle kayboluyor arada. Çünkü sahih olan kılınmamasıdır dedikten sonra kılmak isteyenler şöyle yapar diye uzun uzun anlatıyor. Şimdi onu uzun uzun görenler zannediyorlar ki Ömer Nasuhi Bilmen Zuhr-i ahir'in kılınması taraftarıymış zannediyorlar. Yani ulema da bunun taraftarı değildir. Ama kılmak isteyenler şöyle yaparlar diye bir yol gösteriyorlar. Allah'ın emri cuma kılındığı zaman dağılmaktır.